Karşıyım zaten. Okullar bence bir şey öğretmiyor zaten.
Aynen hocam. B- Bana kalsa birçok şey de bunu söylersen bana başka bir türlü bakarlar. Şimdi hocam özellikle bir şey söyleyeceğim. Bu Facebook örneği verince aklıma geldi. Yani toplumun, yani hem Facebook örneği hem diğer...
He, dur. Şunu unutma Facebook örneğini. Şunu söyleyeyim ona geç abi. Uzun yaşam genleri aktive edilebilir mi? Hani ona geliyorduk. Evet ama ilaçlarla aktive edilebilir ve şöyle bir şimdi bir teknoloji var. Ee, hadi söyleyeyim ya. Madem bu kadar geldik şimdi söylemeyecektim, söyleyeyim ya. Ya da söylemeyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Söyleme hocam, eğer çok tartışılacaksa linç yemeyin boşuna.
Yo, ben artık onu... Ya ben bilim adamıyım ya, ne linç yapacağım ya ama.
Ama hocam, hocam insanlar gerçekten demin bu algı üzerinden konuşurken onu söyledik. İnsanlar sizin ilk konuştuğunuzu dinliyorlar. Sonraki söylediklerinizin hiç önemi yok. O ilkini algılıyor, diğerini atıyor çöpe zaten. O duymak istediğini duyuyor ve sizi onun üzerinden linç ediyor zaten.
İşte, işte öyle ön yargı işte yani işte onun kafasındaki şey öyle oluyor. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, ben hep bunu söylüyorum. Şu anda e, belki bi-, biliyorsunuz D N A'daki uzun yaşam ya da diğer genleri açığa çıkabilecek e, bazı şeyler var. Bunların da en güzel örneği, onu da söyleyeyim madem, bu bilinen bir şey. Asetilasyon ve metilasyon mekanizmaları var. Abi insan yaşlandıkça D N A'sı metilleniyor ve uzun yaşam genleri kapanıyor abi. Yani siz yaşlandıkça yani doğa bize öl diyor esasında. Yani uzun yaşam genlerini kendi kapatıyor ya, böyle bir şey olabilir mi? Kendi kapatıyor. Yani öl diyor.
Neden yapıyor onu hocam?
E, amaç ne? Gençken üresin, genç sperm. Genç sperm üresin, ölsün. Üresin, ölsün, yerine gelsin. Sen bana geçen hafta demiştin Oytun, uzun yaşamak genetiğe ya da doğanın bu prensiplerine karşı gelmek ya da onlara karşı çıkmak değil mi demiştim. Ben de evet doğru demiştim.
E aslında tanrıcılık oynamak yani açıkça koyalım.
Evet, tanrıcılık oynuyorsunuz. İşte şimdi bu metilasyonu bozan ilaçlar var. Metilasyonu engelleyen ilaçlar var. Ve yani size şunu söyleyeyim. Birkaç yıl değil, birkaç ay değil, şu anda bu ilaçlar elit grup tarafından kullanılıyor yurt dışında ve artık yüz yirmi yaş yaşam normal bir hale gelmiş durumda. Bunu bil.
İlaçla, ilaçla başka hiçbir müdahale olmaksızın.
Evet. Aynen öyle. Yani bunu ağzınızdan yutarak yüz yirmi buluyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ilaç piyasaya satılmıyor mu?
Hayır.
Kime satılıyor? Elitlere.
Bunu, evet, bunu belli bir grup içenler var. Onu size söyleyeyim.
Ama bir şey soracağım. Sonuçta bunu ortaya çıkaran da bir bilim adamı değil mi? Bilim insanı değil mi?
A, evet, bilim insanı ama ya bunlar şöyle.
Ya da bunların sadece kendi kurdukları araştırma laboratuvarlarından mı çıktı? Öyle söyleyeyim o zaman.
Kendileri abi şöyle, yani bunu da söyleyeyim size.
San Francisco'da özellikle çok zengin e, getto Çinlilerin, Korelilerin kurduğu Ar-Ge şirketleri var abi. Yani getto.
O zaman şöyle söyleyeceğim hocam. yüz yirmi yaş derken herkes şöyle algılamasın. Yaşlanarak bir yüz yirmi yaş değil ama öyle mi anlayacağım?
Yani şöyle söyleyebilirim.
Yani normal bir şeyi koruyarak.
Sağlıklı bir yüz yirmi. Hayır, evet, yani sağlıklı bir yüz yirmi yaş. Yani e, gözünüz görerek, kulağınız görerek, öyle değil.
Heh.
Abi bir şey size söyleyeyim ve bunların çok büyük fonlar yaratmışlar. Bu paraları nereden buluyorlar bilmiyorum. Çok büyük
Çok bayağı hocam size yüz yirmi yaşı garantileyeceğim. Fon bulursunuz dünyada yani.
Abi yok öyle değil. Adamların fonları çok büyük. Yani şöyle söyleyeyim. Ben geçenlerde, yani geçenlerde dedim, geçen sene şeye, Las Vegas'a gittim. Bir hadi dedim kumar oynayayım dedim. Oradan bir tane şey aldım ben. E, pul aldım. Pul da yüz dolar zaten, içim acıdı. Böyle, aa, böyle ölüyorum ben. Üç, yani yüz dolar. Abi masaya gittim. Çinliler bir kumar oynuyor abi. elli bin dolar giriyorlar. Yani tek adam elli bin dolar basıyor. Ben yüz dolar aldım abi dedim. Sen bunu al.
Abi onun, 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 onun fonu, fonu başka türlüdür. Onun fonu milyarlık.
Abi tamam da dinle bir kere, adam elli bin dolar fona başaya basıyor kumara. Ben yüz dolar dedim. Burada gezinmeyeyim. Gezdim, adam dedi ki bana al şu pulu siktir, <laughs> pardon al bu pulu gitti, yemin ederim yani. Yani şey yapma dedi yani orada dedi şey yapma hani oyalama lan bizi dedi, parazit yapma dedi bana.
Oyalama lan bizi.
Yani şimdi <laughs> ya şunu dedim <laughs> ya bu da benim.
Hocam gidelim oraya, bize para versinler, kazanmış gibi çıkıp gidelim oradan kırk elli bin dolarla.
Abi, abi adam zaten tek masada basıyor elli bin. Ya şunu demek istiyorum. Bu adamlar korkunç miktarda fonlama yapıyorlar abi. Ve bu adamların en büyük şu an çalıştığı şey işte bu. Uzun yaşam. Bir de daha bombayı söyleyeyim size. Uzun yaşam genlerini aktif ettiğiniz zaman ne olmuyorsunuz biliyor musunuz? Kanser olmuyorsunuz. Kalp yetmezliği olmuyorsunuz.
Çünkü beyin hastalığı çözmüş olmanız gerekiyor.
Alzheimer olmuyorsunuz. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bütün hastalıklar çözülmüş oluyor. Esasında bombayı söyleyeyim. Tek hastalık varmış. Yaşlanma. Yaşlanma biterse
Geçen hafta konuşmuştuk hocam. Yaşlanma aslında yine evrimin, e, yaşlanma lan yani anlatayım.
yani evet yani esasında esasında yaşlanma bitti mi?
Yaşlanma bir hastalıktır demiştik zaten.
Abi işte esasında Alzheimer yaşlanma. Katarak yaşlanma, kulağın duymuyor yaşlanma, böbreğin gidiyor yaşlanma, yaşlanma biter, hastalık biter. Yani şimdi bombayı söyleyeyim. Peki bu ilaçları alanlar hasta oluyor mu? Hayır. Anladınız mı şimdi?
Hocam bir şey soracağım. Demin Facebook olayında anlattığınız gibi e, işte iki üstün zekalı insan birleştiğinde, yani e, Aspergerler birleştiğinde otizme dönüyor dediniz.
Hı.
Şimdi sorum şu, uzun yaşam derken o ilaçları kullananlarda farklı bir hastalığın ortaya çıkma e, durumu söz konusu değil mi?
Şu anda bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Evet, bilmiyorum.
Hocam şimdi Aspergerlerin birleşmesi, işte sınav sistemi üzerinden aslında eleyerek e, bir anlamda evrim değil ama insanların müdahalesiyle ileride çiftleşecek çiftleri de belirliyor dedik kast sistemi. Tam bu noktada ama dünyayı da biliyoruz ki e, ön planda siyasetçiler yönetiyorlar. Siyasetçiler de Aspergerler diye değerlendirmek mümkün değil. Çok üstün zekalı insanlar olarak da değerlendirmek mümkün değil. Ben ortalamanın işte o düzeyde olduklarını düşünüyorum. Çünkü olsalardı doktor olurlardı, bilim adamı olurlardı, başka bir şey olurlardı. Tam bu noktada sormak istediğim olay şu. Ortalama bir zeka yönetiyor ama biz, bu tüm akıllı e, çevreleri bilim dünyasında onlar karar veriyorlar. Siyaset dünyası açısından söylüyorum. Burada bir tuhaflık yok mu?
Burada çok şey söylerim de. Sokma beni buraya.
Yine söyleme hocam. Geri, geri, geri alıyorum.
Buradan vitesi abi R'ye al bak buradan geri geri gel abi, arkaya bak abi, gel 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 gel.
Anlayan anlasın.
Topla abi.
Ben kesin arkaya çarparım hocam. Çok arka arkaya çarparım.
Topla topla abi, çarpma göz, topla çık abi şuradan, gözünü seveyim çık abi.